Çocuklarının terör örgütü PKK mensupları tarafından dağa kaçırıldığı iddiasıyla 3 Eylül 2019'da farklı kentlerden Diyarbakır'a gelerek HDP il binası önünde oturma eylemi başlatan ailelerin evlat nöbeti 1064. gününe girdi. Adana'da kaldıkları dönemde götürülen kızı için evlat nöbetine katılan baba Necmettin Biçer, Van'dan geldiğini, Gülcan Biçer'in babası olduğunu söyledi.
3 yıla yakındır biz burada malum partinin önünde eylem yapıyoruz. Evlat nöbeti tutuyoruz. 3 yıl olmasa, 33 yıl da olsa biz çocuklarımızı almadan bunlar öyle bilsinler ki biz burada ayrılmayacağız. Biz buraya gelir gelmez 4-5 ay sonra bunlar binayı kapatıp kaçtılar, gittiler. Bunlar nereye kaçarlarsa kaçsınlar, bizim yolumuz doğru bir yoldur. Biz doğru yolda olduğumuza eminiz. Bu ülke hepimizindir. Çocuklarımız gelmeyene kadar biz burada ayrılmayacağız. Buradaki dağda bulunan bütün çocuklara seslenmek istiyorum. Gelin güvenlik güçlerinize teslim olun. Yol yakınken sizi götürmüşler, mağaralara atmışlar, öl ya da öldür. Siz kime karşı savaşıyorsunuz? Bu devlet hepimizin değil mi? Ben kızıma da burada seslenmek istiyorum. Gülcan, beni duyursan, beni görürsen mutlaka gel güvenlik güçlerine teslim ol.